Selamlar sevgili dostlar. Yine amatör ama çok bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz zaten bayağıdır video atmıyorum. Sadece böyle çok yoğun duygularım ve gerçekten deneyimlerimi paylaşmak istediğimde videolar atıyorum. Şimdi iPhone 15 Pro'dan S24 Ultra'ya geçtim. Hatta zaten bayağı model kullanıyorum. iPhone 14 Pro'yu da kullandım. S23 Ultra'yı da kullandım. Xiaomi 13 Ultra'yı da Xiaomi 14 Ultra'yı da bunlardan önce kullanmıştım. Ama bu videonun konusu bu ikisi arasında geçecek. Arada bir 14 Ultra'ya da atıfta bulunurum, merak etmeyin. Ya da altta sorabilirsiniz, fark etmez. Şimdi yani duygularım çok yoğun olduğu için böyle video çekme kararı aldım. Yani iPhone 15 Pro güzel cihaz. Yani böyle hiçbir şekilde beni üzmedi. Neredeyse hiçbir şekilde beni üzmedi. Ama ya şöyle söyleyeyim ya, bu kadar para verdikten sonra insan farklı beklentilere giriyor artık. O yönden bahsedeceğim. Yani yoksa beni üzdüğü bir yanı yok. Özellikle pil konusunda yani gerçekten iPhone üzüyor. Birkaç konuda da, oyunda vesaire. Bunlardan bahsedeceğim. Böyle segment segment gidelim istiyorsanız. İlk olarak ekrandan başlayalım. Zaten yani ekran dedik mi Samsung arkadaşlar çok başka dünya. Özellikle şunu da söylemek istiyorum bu arada hazır gelmişken. Ya bu cihazın parmak izi okuyucusu gerçekten çok hızlı, yani acayip hızlı ki zaten Apple'da parmak izi okuyucusu yok. Onu da söylemek istiyorum. Apple'da karanlıkta tabii herhangi bir ışık koşulunda yüzü tanıyor. Çünkü ön kamerayla tanımıyor arkadaşlar Apple. Bunu yanlış bilen var. Hatta iPhone'lu olanlar şöyle yapabilir. Şurayı kapatıp, yani ön kamera kısmını kapatıp yüzlerini okutmaya deneyebilir. Çünkü ön yüzümüzü okuyan şuradaki neler? Sensörler arkadaşlar. Yoksa ön kameradan yüzümüzü okumuyor. Ama Android'de yüzümüzü ön kameradan okuyor. Bu yüzden daha az güvenli bir sistem ama herhangi bir şekilde yanıltamadım. Bunu da söylemek istiyorum. Neyse, konumuz ekran. Yani şimdi iki ekranı çok kaliteli. Zaten iPhone'un ekranlarını da Samsung üretiyor. Ya ama şöyle söyleyeyim size. Ya Samsung'un ya ekrana geçince, ki ben ekranı Full HD kullanıyorum. 2K'yı kullanmıyorum. Tamamen 2K benim için telefonlarda gereksiz bir şey. 2K'yı kullanmıyorum ama özellikle Samsung, şöyle söyleyeyim, Xiaomi 14 Ultra'da kullandım. 14 Ultra'nın ekranı bundan daha parlak. Hatta yani 3000 nits'e 2400 nits. Ama şöyle söyleyeyim, Samsung bu cihazda arkadaşlar mat bir ekran kullanmış. Mat bir ekran kullandığı için güneş ışığının altında, hatta videolarda görürsünüz. Yani hiç böyle yansıma yapmıyor. Yani güneş ışığı altında sanki güneş yokmuş gibi, öyle söyleyeyim size. Hatta güneş gözlüğü takıyorum. Ona rağmen ekran hiç böyle sanki evin içinde görüntülüyormuşum gibi söyleyeyim. iPhone'a gelince iPhone gerçekten yani full parlaklıkta tamam. Güneş ışığı altında gözüküyor mu? Gözüküyor, eyvallah. Ama gerçekten ya büyük bir kalite farkı var. Bunu hissediyorsunuz. Kalite demeyeyim de parlaklık farkı var. Bunu hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bunun ekranın parlaklığını sona çektim, yanlış anlamayın. Tabii güneş ışığı altında bunlar Kendileri ayarlıyor. Samsung'un şöyle zaten modu var. Şuraya girince şuraya giriyoruz arkadaşlar. Adaptif parlaklığı kapatınca tabi ekstra parlaklığı açınca cihaz cayır cayır yanıyor. Ama Samsung bunu önermiyor size. Baya baya parlak bir ekran. Adaptif parlaklıkta zaten güneş ışığı altında güneş ışığı modunu kendisi açıyor zaten cihaz. O yüzden adaptif parlaklığı kullanıyoruz. Ya şöyle söyleyeyim, ben Xiaomi vesaire kullanırken otomatik parlaklıkta bazen sıkıntı çekiyordum mesela. Parlaklığı bir tık daha yüksek yapayım diyordum ama bunda gerçekten otomatik parlaklık çok iyi iş görüyor. Daha doğrusu bu ekranın çok parlak olmasına gerek yok. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü mat bir ekran. Yansımalar vesaire olmuyor. Bu yüzden parlaklığı kısabiliyorsunuz. Ve pil ömrünü artıyor. Zaten pil ömründe buna da değineceğim. Yani Xiaomi 14 Ultra'da kullandım. Hazır pil demişken pile geçelim. 14 Ultra'da kullandım. iPhone 15 Pro zaten pilde rezalet. Onu söyleyeyim size. Yani iPhone gerçekten yok, pil dayanmıyor abi. Ya günü çıkarıyor mu? Çıkarıyor. Ama oyun falan oynarsan imkanı yok, günü çıkarmıyor. Ben Wild Rift oynuyorum mesela. Yok abi, çıkarmıyor ama Samsung'a geçtim ki Samsung Xiaomi'den de iyi bu konuda. Xiaomi'yi daha çok seviyorum ama Samsung Xiaomi'den de daha iyi bu konuda. Bu arada arkadaşlar yani herhangi bir firmadan sponsorluğum olmadığı için tamamen duygularımı net bir şekilde paylaşıyorum. Yani Xiaomi'yi de kötülüyorum, gömüyorum vesaire fark etmiyor. Şöyle söyleyeyim, ya pil ömründe Samsung gerçekten zirve ya, hatta iPhone'dan geçtiğim için bayağı bir çağ atladım. Çünkü ben bu cihaza birazcık sakınıyordum. Yani şöyle yapmayayım, işte pil tasarrufunu alayım böyle. Samsung'a geçtim. Ya Apple'daki kullanış alışkanlığım olduğu için gün %60'da bitti yani, öyle söyleyeyim size. Yani bunda 20'yi 10'u görüyordum. 0'ı görmedim henüz. Ama tabii yoğun kullanmıyordum. Sakınıyordum. Oyun falan oynamıyordum çok. Yani günde böyle yarım saat falan oyun. Bunda da aynı kullanışı yaptım. %60-70'te gün bitti. Ya öyle söyleyeyim size, böyle bir fark var. Ki bunu oyun falan oynasan da ya günde mesela 2 saat, 2,5 saat Wild Rift giysen mesela yine pili çıkarıyor günü çok rahat bir şekilde. Yani ilk günüm %70'te bitti iPhone'daki kullanımımda. Onu söyleyeyim size yani. Böyle bir fark var pilde ki şurada geleceğim. Isınmaya vesaire de geleceğim. Arkadaşlar pil konusunda tabi pilin gitmesi konusunda en iyi Samsung, sonra Xiaomi, sonra Apple derim. Şarj olma hızına gelirsek de Xiaomi çağ atlamış zaten, yarım saate telefon fulleniyor. Samsung'la Apple kesinlikle kötü seviyede bunda. Ya Apple zaten şöyle bak, 20 wattla şarj oluyor. 20 watt. 20 watt nedir? Hakaret gibi bir şey. Ya telefon bir saatte anca fulleniyor. Bir saat, 1 saat 10 dakikada anca fulleniyor. Ve 20 watt enerji aldığı halde ya bak arkadaşlarımla şahidim. Hatta telefona bir tuttu. Ya telefon alev alıyor. Yani ısınıyor. Alev alıyor dedim, biraz abartıyorum tabii yaz aylarında da olduğumuz için. Telefon ısınıyor. Ya Xiaomi 90 watt 120 wattla ısınmıyor da bu niye ısınıyor? Yani mesela bunu da sorarım. Ha 20 wattla ol eyvallah. Ama 20 wattla ısınma. Bak bunu söylemek istiyorum.
Samsung zaten 45 wattlı oluyor. Yani Apple'ın bir üstü. Xiaomi de o konuda zirve. Yani mesela ben telefonu şarja takmayı unutuyorum bazen. Sabah kalkıyorum mesela 10 dakikada işe gitmem gerekiyor. Xiaomi takıyorum, 10 dakika sonra %60-70'lere ulaşıyor. Bunları 10 dakikada imkanı yok, onu yapamazsınız. Ama atıyorum ben %100'e her şekilde fulllerim diyorsan Samsung daha iyi. Acelem var işte, hız önemli. Mesela yani şimdi şarjı önemsiz diyorsunuz ama atıyorum depremden sonra vesaire gerçekten şarj hızlı bir şekilde şarj etmek gerçekten bayağı şey oldu mesela. İhtiyaç oldu. Bazen gerçekten hızlı şarj ihtiyacımız oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Samsung'da en azından bir 70 wattlara falan çıkmasını bekliyorum. Apple'da zaten iPhone 16 ile beraber 40 watt'a çıkması bekleniyor. İnşallah çıkarsa mükemmel olur. Yani tamamen tecrübelerimi aktarıyorum bu cihazlar hakkında sizlere. Şimdi performansa gelelim. Yani ne Xiaomi 14 Ultra, ne iPhone 15 Pro, ne de Samsung S24 Ultra'nın oynatmayacağı oyun, hatta en yüksek ayarlarda oynatmayacağı oyun yok. Ya zaten çoğu, yani dediğim gibi üst düzey cihazlar oynatır. Burada önemli olan şey ısınıyor mu? Cihaz ne kadar ısınıyor? Isınmada da arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani Samsung'da Xiaomi başa baş gidiyor gibi. Xiaomi'de zaten soğutma sistemi var. Her ne kadar bence çok soğutma sistemi gibi olmasa da soğutma sistemi var. Gerçekten bunu hissediyorsunuz. Samsung'la Xiaomi'yi başa baş koyabilirim. Ama Apple gerçekten oyun konusunda şöyle de kötü. Onu da söylemek istiyorum. Yani ısınıyor. Cihaz gerçekten ısınıyor. Mesela Wild Rift 3-4 oyun girsem, ki yaz ayının etkisi de var bunda. Giriyorum. Yani cihaz cayır cayır yanmaya başlıyor ve pili içiyor. Yani ben mesela bunda ya da Xiaomi 14 Ultra'da 10 oyun falan üst üste giriyorum. Ya pilim 50-40. Bunda yani 7-8 oyunda pilim 20'ye geliyor. Onu söylemek istiyorum. Ve gerçekten ısınıyor, ısınıyor. Arkadaşıma verdim mesela. Dedi bu telefon ne? Bu nasıl iPhone? Ya iPhone olunca insan bir beklentiye giriyor. Onu söylemek istiyorum. Performans konusunda sıkıntı yok. Uzun uzun oyun oynayacağım dersen iPhone almayacaksın. Onun dışında işte arayüze kasma, donma vesaire. Arkadaşlar yok Xiaomi'dir kasar, Samsung'dur kasar vesaire demeyin. Bunlar artık mağarada mı kaldınız bilmiyorum. Kasmıyor abi. Hepsi akıcı. Ben 4 senelik, yani 5 senelik pardon, Xiaomi telefonum var. Ablama verdim bunu mesela. Kasmıyor telefon abi. Kasmıyor. Ya bunu artık geçin. Samsung da aynı şekilde zaten One UI ile beraber gerçekten hızı aştı arkadaşlar. Ha şöyle söyleyeyim. Animasyonlarda vesaire Apple hala zirvede bence. Samsung da yetişiyor. Yani yetişiyor dediğim hatta yani bayağı yetişti ki One UI 7 ile beraber animasyonları bayağı güncellecek. Performansta da bunu söylemek istiyorum. Performansta arayüzde vesaire hiçbirine bir sıkıntı yok. Ama oyunlar vesaire ısınma mevcut. Arayüz konusuna gelecek olursak bence arayüzde Samsung güzel eyvallah ama Apple ve Xiaomi, ki Apple Zaten Xiaomi de Apple'dan çalıyor bu konuda. Apple'ın arayüzü arkadaşlar, yani akıllı cihazlar arasındaki en iyi arayüzü arkadaşlar. Çünkü mesela animasyonlar çok profesyonel. Mesela en basitinden mesela sessiz alırken sesli alırken şu animasyonlar çok güzel. Hatta şöyle söyleyeyim, mesela flash ışık görüyorsunuz arkadaşlar. Feneri açtık. Şöyle bir animasyon geliyor arkadaşlar. Tabi dinamik adanız varsa. Bakın ya şu bile gerçekten ya çok profesyonel yapılmış. Böyle bak genişliğini vesaire de artıyoruz. Ki animasyonlar akıyor. Ya bu cihazda gerçekten profesyonel yapmışlar. Arayüz güzel. Ki kontrol merkezinde artık düzenleyebiliyoruz istediğimiz gibi, Android gibi hatta şöyle mesela ya büyütüp küçültebiliyoruz. Mesela müzik widget'ını büyük yapacağım, yapabiliyorsun. İstediğin gibi hale getirebiliyorsun ki beta kullandığım için biraz şey yapıyor arada ama gerçekten yani arayüz konusunda Apple gerçekten Samsung ve Xiaomi'nin örnek almaz ki Xiaomi'nin örnek aldı. Samsung'un da One UI ile sızıntılara göre One UI 7 ile beraber örnek alacağı bir arayüz. Ha hız konusunda hiç fark yok. Hız konusunda aynı ama animasyonlar Apple'da gerçekten profesyonel. Gerçekten yani adamlar uğraşmış arayüze. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında şey detaylarına girmeyeceğim. İşte bunda kalem var, işte Xiaomi'de şu var, bunda bu var gibi detaylara girmeyeceğim. Bir de kameraya değinmek istiyorum. Kamera konusunda tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim bak, kamerada Xiaomi'de, Samsung'da, Apple'da arkadaşlar arka kamerada başa baş. Mesela atıyorum yoğun ışık altında biri iyi çeker. İşte düşük ışık altında biri atıyorum. Mesela şu tarafa doğru tutuyorum lensi. Xiaomi iyi çekiyor. Şu tarafa tutuyorum, Samsung iyi çekiyor. İşte biri yapay zekalı işlemeyi daha yapıyor. Biri portreyi daha iyi yapıyor vesaire. Ya başa başlar arka kamerada, bunu söylemek istiyorum. Ha şöyle şunu da söylemek istiyorum. Fotoğraf makinesi gibi bir etki istiyorsanız Xiaomi gerçekten böyle hani efektleri vesaire çok güzel yapıyor. Özellikle portre modunda Xiaomi ben daha çok beğeniyorum. 3 cihazda gerçekten işinizi görür. Ha şöyle yapıyorsanız işte zoom, işte o su bu su, ayı çekeceğim, bunu çekeceğim vesaire diyorsanız Apple'ı unutun. Ama normal bir kullanımda Apple'da gayet iyi. Yani gerçekten hatta renk dengesi konusunda en iyi Apple, bunu da söylemek istiyorum. Ki 15 Pro Max'te zaten 5x periskop lens var yani. Bu zoom lensi var. Pro'da yok. Bunu söylemek istiyorum arkadaşlar size. Ön kameraya da gelecek olsak birinci sırada arkadaşlar çok rahat bir şekilde söylüyorum, Apple var. Gerçekten Apple ön kameraya önem veriyor. İkinci sırada Samsung var. Üçüncü sırada da Xiaomi var. Xiaomi hala ön kamerayı tam geliştiremedi. Ki Xiaomi 14 serisiyle bir level atladı gerçekten. Bir level atladı. Çünkü Xiaomi 7, 8, ay pardon Xiaomi 7 yok zaten. Xiaomi 8, 9'dan beri böyle Kötü yani. Yani ondan sonra 14 ile beraber bir level atladı. Ön kamera konusunda da bunu söylemek istiyorum. Arka kamera konusunda dediğim gibi başa başlar. Hiçbiri sizi üzmez. Yani uzun lafın kısası böyle. Gerçekten Samsung aldıktan sonra yani dediğim gibi ya güneş ışığı altında cihazı çıkarıyorum, mis gibi kullanıyorum. Ekran büyük, böyle bilgisayar gibi hissettiriyor. Daha böyle profesyonel bir telefon gibi hissettiriyor. Ha, tabii büyük, şöyle elle tutması zor bir telefon. Ama mesela oyun oynuyorsanız, işte mesela dediğim gibi ekrana çok önem veriyorsanız, özellikle pile önem veriyorsanız ya Apple yerine kesinlikle Samsung ya da Xiaomi tercih etmelisiniz. Yani pilin gitmesini önemsiyorsanız Samsung, hızlı şarj önemsiyorsanız Xiaomi. İkisi de bir şekilde dengeliyor. Yani pilde Xiaomi ile Samsung eşit diyebilirim. Ama gerçekten pilde Apple hala tam gelişmiş değil. Yani hala yapamıyor Apple. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında sorularınız varsa altta yorumlara yazabilirsiniz. Bunun dışında Instagram'dan, Telegram'dan adreslerimi takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına hepsini koyacağım. Lütfen sorularınızı arkadaşlar Instagram'dan sormayın. Altta yazın. Ben orada cevap veriyorum. Çünkü Instagram'dan işte kim şey yapıyor, işte tanıdık mıdır, tanıdık değil midir vesaire kafam karışıyor. O yüzden bu şekilde videoyu sonlandırıyorum. Dediğim gibi sorularınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.